Evet arkadaşlar, size demiştim ki çekilişte bu kulaklık çıktı. İşte bu kulaklığı şimdi açma videosu çekeceğiz arkadaşlar. Nasıl açılıyorsa bu. <clears throat> Aparatları da vardır galiba. Ee, şunu şöyle açacağız galiba. Tıpkı Süleyman'ınki gibi açılıyor galiba bunlar. Şöyle poşet çıktı. Süleyman'ınkinin siyah bu galiba. Tamam. Bu böyleymiş. Aparatı, şurada bir aparat var. Neyse bu aparat. He, bu şarjı galiba. Ya da Bluetooth'a bağlanma. Ee, bunda galiba şey var. Bu kullanım kılavuzu galiba. Hmm, bak. Bu buradan değil. Kırılmasın diye buradan açılıyormuş bakın. Böyle tam uygun galiba. Tamam, iyiymiş bu kulaklık. Şimdi başka ne özelliği var bunun? Ee, şurada galiba sesi arttırıyoruz arkadaşlar. Şurada durduruyoruz. Şurada sesi azaltıyoruz. Şurada M diyor. Neyse anlamadım. Başka bir şey yok galiba. Hmm, öyle diyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın.